Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere bugün VPN ile nasıl bape seti alınır onu göstereceğim.
Çok iyi.
Ondan önce hatırlarsanız oyunumuza Mustang falan gelmişti. Ama şu anda oynadığımız bölgeye gelmemişti. Hatta çok ucuz bir miktarda Mustang'leri satın alabiliyorduk. Ama bu sefer gelen bape setleri gene bu sunucuya gelmedi. Nereye geldi? Amerika sunucusuna geldi. Amerika sunucusuna geçip oradaki bape setlerin hepsini alacağız. Ondan önce biliyorsunuz ki VPN açıp ban yiyen arkadaşlar falan olmuş. Onlara da bir açıklama yapacağım. Öncelikle yapacağımız şey çok basit. Ayarlar kısmını açtığımızda şu ülke bölge ayarları yazan yere öncelikle bir Amerika'ya çekeceğiz. Amerika'yı da çekmek için adam akıllı bir VPN sahibi olmamız lazım. VPN'de yani sağda solda her yerde var. Ondan sonra o VPN'le Amerika'ya bağlanacağız. Amerika'ya bağlandıktan sonra oyunu aç kapıyı yapacağız. O zaten bizi otomatikmen Amerika'ya atacak. Amerika sunucusuna attığı zaman biz ne yapacağız? Oradaki seti açacağız. VPN açıkken kesinlikle maç atmayacağız. Çünkü ban yiyen arkadaşlar VPN açıkken gitmişler. Seti ne bileyim arabayı aldıktan sonra oyun atmışlar. Bunu yapmayın abi. Bunu yaparsanız zaten her türlü ban yersiniz. Bape setini almadan önce sizden ricam şu videoya hala like atmadıysanız hızlı bir şekilde like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağ alttan da bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Karşımdaki videoyu izleyen kişi senden ricam sadece like atmak ya.
Tamam abi.
Eğer bu seri tutarsa devamını çekerim. Amerika sunucusuna ne gelirse tak direkt buraya, tak direkt Türkiye'ye her türlü getiririz. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Öncelikle şunu da belirttim. Hesapta totalde 8416 UC'miz var. Dostlar oyunumuz açıldı. Hemen buraya tamam basıyoruz. Bakın burada direkt karşımıza bölge seçimi çıktı. Kıta Kuzey Amerika, ülkede Amerika. Gayet iyi. Buradan tamam'a tıklıyoruz. Bir de bize yaş sorması lazımdı. Tamam. Lütfen yaşını seç. Abi ben 18 diyeceğim. Daha 18'ime girmedim ama gireceğim. Biz ne olur ne olmaz bir 18 yapalım. Bu bilgi onaylandıktan sonra değiştirilemez. Okey, tamamladık. Şu anda arkadaşlar biz Amerika sunucusundayız. Bölge seçimi yapsak da VPN'i açtıktan sonra ayarlar kısmına Türkiye'den Amerika'ya geçirmeyi unutmayın. Onu yaptıktan sonra oyunu direkt kapatıp tekrar açın. Zaten otomatikmen Amerika sunucusunda olmuş oluyorsunuz. Bu mu?
Geri gel. Bu.
Heh tamam, buldum. Tamam. Arkadaşlar çakma bape setine iyi bakın, tamam mı? Hocam motor mu M4 mü beyler sizce?
Motor.
Bence M4'ü seçmemiz daha iyi olur arkadaşlar. Sonuçta Amerika'dan biz bunu tekrardan Türkiye'ye doğru götüreceğiz. M4'ün olması daha iyi. Şunu seçelim, tamamdır. Motor yerine M4 geldi. Arkadaşlar sizlere ilk olarak seti göstereyim. Setin siviti var, ayakkabısı var, pantolonu var, çantası var. Daha ne olsun ya. Bildiğiniz çakma baby getirmişler. Karakterin üstünde nasıl duruyor onu göremedik ama sıkıntı yok. Zaten çıkarttığımızda beraber görmüş olacağız. 60 UC ile mi başlıyorduk? Aynen 60 UC ile başlıyoruz. Bildiğiniz zaten çark sistemi. 60 UC'yi veriyoruz. Biri ereniyor. Ondan sonra diğer kilit açılıyor. Öyle öyle aça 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 devam ettiriyoruz. Her açtığımızda bir tanesi net kapanıyor. Ben de hemen şöyle hızlısından yapıştırayım. Sistem zaten belli. İlk şu üçlü çıkacak. Ondan sonra yavaştan çıkmaya da başlar. Aynen. Okey dedik burayı. Sonra bir tane daha yapıştırıyoruz. 80 UC'ye çıktı. Ya gene şu ikisini verecek muhtemelen.
Aynen aynen, sıralama zaten belli ki abicim ya. Malzeme kupon parçacığını da ver, tam olsun. Ondan sonra artık setlerimize geçelim. Setlerimize geçelim, aynen, onu da verdi, okey. Şimdi arkadaşlar geriye setler ve M4 kaldı. Onları almak en basit zaten, UC'yi bastınız mı takır takır geliyor. İlk olarak neyi verir? Oh çok iyi çok iyi. 480 UC'ye çıktı. Haydi. Onun tişörtü falan ver de güzel olsun bari ya. Tamam, ayakkabısı da çıktı. Gayet iyi. 880 UC'ye çıktı. Hadi bismillah. Yapıştırdım. Burası totalde bize kaç K UC mal olacak? İnanın hiçbir fikrim yok ama en sonunda göreceğiz. Tamam. Paraşütü de aldık. Şimdi totalde geriye 3 tane parça kaldı. Bir tanesi üst, bir tanesi M4, diğeri de çantamız. Yapıştırdım 1200 UC. Oğlum 1200 UC de çanta alınmaz ki kardeşim. Ha M4 vallahi çantayı verdi. Okey, çantayı da aldık. 1600 UC'ye çıktı. Hayda. Aslında beyler bence hani üst çıkarsa M4'ü almaya gerek var mı ya?
Gibi sanki.
Arkadaşlar eğer 1600 UC üstü çıkarsa hiç M4'ü açmakta uğraşmam, açık konuşayım. İnşallah üst çıkar, inşallah. Ben pek sanmıyorum ama hadi oğlum şaşırt bizi. Onun tamam. 2K'ya M4'e vermek mantıklı mı Allah aşkına? Ulan daha bu hesabın RP'sini açmadım ben ya. Bence hiç gerek yok.
Değil bence.
Vallahi hiç gerek yok.
Aynen aynen.
Bape setini komple fullledik. M4 kalabilir burada. M4'ün acelesi yok. Cebimizde de 3716 UC kaldı. Şöyle sırayla bir setlerimizi giyelim. Gel abi buraya. Hop giydim. Bay Gıdak üstü. Bu arada set bence çok güzel ha. Set o kadar kötü değil. Ayakkabıya gel. Ayakkabıyı da giydik. Sana bir şey diyeyim mi?
Çok iyi oldu bu arada.
Üstündeki turuncu detayı var ya, oradan kazanıyor zaten. Çantasına gelecek olursak bir şey değil mi?
Çantası vardı.
Oğlum fena değil ya. Bir dakika, buna uygun bir tavamız var mı? Şu nasıl gider? Bu biraz daha iyi gider. Aynen aynen. Gördüğünüz gibi set bu şekilde. Ben bir de HDR alayım, öyle görelim. Grafikler, lobiye dönüp hemen HDR alalım. Buradan da bakalım setimize. Hocam sana bir şey, harbiden çok güzel set ya. Totalde kaç K UC gitti? Totalde arkadaşlar 4684 UC harcamışız. Yani 4684 UC'ye şöyle seti almak bence çok iyi. Şimdi biz de VPN'i kapatacağız. Sakın VPN açıkken oyun atmayın. Hızlı bir şekilde VPN'i kapatıp oyunumuzu tekrardan açtık. Akılda kalan 2-3 soru olacak. Hemen onları da aktarayım. Şimdi arkadaşlar bu bölgeyi Amerika'ya aldık ya. MS çıkacak mı? VPN'i kapattıktan sonra MS çıkmıyor. Haberiniz olsun. Bölgede aynı şekilde eskisi gibi kalıyor. Haberiniz olsun. 3716 UC'm vardı. Hemen hızlısından şuradaki hocam bir RP'yi açalım ya. Arkadaşlar ilk olarak normal bir RP'mizi alalım. Tamam, 360 UC'lik RP'yi alalım. Burada niye böyle şaşırtmacı soru sormuşlar?
Pahalıyı öne koymuşlar.
Evet evet var ya, ulan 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 PUBG Mobile. Arkadaşlar RP'mizi de aldık. Şuradaki UC'lerin hepsini bir seçelim. UC'lerin hepsi bize lazım olacak. Şimdi bunları geç. Eyvallah. Mini varmış. Oğlum o mini Bu geliştirebilir mi? Niye o kadar çok benziyor lan? Topuklu ayakkabı mı? Peki. Sis bombası. Oo, bu güzelmiş. Tamam. Şöyle arkadaşlar burayı kapattık. Şu an RP seviyemiz 21. UC iadeli paketleri bir satın alalım. Totalde 3 tane alırsak kafi. Alalım abi. Hop 3000 UC karşılığında aldık. Allah bereket versin. Tak 50 oldu. Tamam. Bunları da artık görev yapa yapa şuradaki 3K UC'yi geri alırız. Arkadaşlar 50 seviye oldu. Tabi 50 seviye ödüllerini de alalım. Şimdi beyler kız mı erkek mi? Bu erkeği niye böyle mutant arkadaşlar erkeği mutant gibi yapmışlar. O yüzden ben Gari'yi seçiyorum. Tamam dedim. Ver hocam. Donmuş koruyucu seti. Bu ne seti? Kızıl karabasan. Ha belli oluyor. Hemen şu <laughs> koruyucu seti alalım. Oy uçak güzelmiş. Bu ne?
Bu ne?
Tamam eyvallah. Scarella veriyor. Çok iyi. Oy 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 eyvallah. Şimdi arkadaşlar bunları da aldığımıza göre tamam diyelim. Arkadaşlar RP'yi de fulllemiş olduk. Üstüne bu sette gameplay atmazsak olmaz. Hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. Hızlı bir şekilde bölgemize iniyoruz. Hocam inşallah bir tane silah at derken M2 mi o? M2 kabuldür ya. Hocam M2 hoştur. Lan önünde bir tane adam. Tamam.
Gel gel Çınar.
Şunu vurdum. Beyler üstüm komple dolu.
I got supplies.
Üstüm komple dolu. Bir arkaya bakayım. Arkaya atlayanlar vesaire var.
Abi biz arkadayız, bekle istersen.
Lan adam buraya düştü, önüme düştü. Lan ne yapıyorsun? Gel buraya.
Thank you.
Tamam bunu da baydım. Beyler ben iyi durumdayım. İyi durumdayım. Geliyorum, geliyorum. Siz devam edin. Oğlum biri SKS ile adam vuruyor.
Gideyim ben.
Adam önümde bot vuruyor kardeşim. Şuna bir reload atayım. Bomba çekti. Bomba çekti, dikkat edin.
Ben
Attım mı yukarı?
tamam.
Geldim. Helal lan size. Nerede o bot da?
Bak. Baydım onu da.
Abi al şunu. Al al.
Neyi? Ver ver ver. Eyvallah adamsın. Şimdi inşallah bitirmezler. Göremiyorum. Şuraya da bot geldi. Bir vurdum. Nerede bunlar? Vallahi galiba vurdu onu ya. Neyse. Şu üçüncü leşimizi de hemen şöyle çekelim. Tamam.
Bot.
Oğlum buradaki eleman kimindi lan?
Bilmiyorum da burada bot baygın var.
Geldim, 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 geldim. Tamam baydım onu. Nerede o baygın?
Burada. Hemen yanımda.
Marked a location.
Tamam onu da çektim.
Hele.
Tamam benim baygını çekersin oradan. Şu ileride sabahtan beri bot fight oluyor da göremedim botu.
Tam gelmiş.
Hayda geldim. Nerede o?
Abi vereyim mi şunu abi?
Watch out.
Al.
Ver. Of izle şimdi chat. İzle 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 uçuyorum.
Arkandayım.
Hop hop M249 kullanıyor şimdi. Allah çarpsın var ya, bir de 2x takılıymış. Tu Allah belanı.
Burada bot var.
Marked a location.
Mesela burada.
Göremiyorum. Infodan dolayı göremiyorum. Sıkıntı yok.
Yok şeyde.
Arkasına var ya. Çekeyim bana doğru.
Kaçtı. Bekle, alacağım onu.
Gel. Bin bin gel.
Geliyor bana doğru.
Tamam, vurdum kanka, çekersiniz onu. Kitiniz var mı? Kitiniz. Kanka kit lazım
Yok.
Kit var.
serisinde.
Gel hadi.
Alırım.
Var abi.
Alırım. Alırım varsa. Hop, eyvallah adamsın. Arkadaşlar totalde 7 leşimiz olmuş.
Şunu da al.
Fena değil, fena değil. Bunu bir 20-25 yapmamız lazım bizim ya.
Evet.
Bagi geldi.
Araç, ben direkt taktiği yapıyorum. Geldim, geldim, geldim. Tamam, vurdum birini.
Diğeri de burada.
Watch out!
Tamam,
Diğeri de burada.
Biri de burada.
geldim. Geldim, nerede o?
Diğeri abi.
Burada, hemen burada. Duvar arkası.
Vurdum, vur vur. Adamsın. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Elinize sağlık. Oğlum bu deliler niye tekrardan geri geldi? Bu arada ben vurduğum adamı çekmedim.
Vardı.
Vurduğum adamı gidip çekmem lazım seri bir şekilde. Allah belanızı vermeyin.
Vardı abi, gel gel ben göstereyim.
Beyler tehlike diyor. Ha, lan ne yapıyorsun sen orada? 8 leşim oldu.
Eser abi gel, bende ejderha var.
Adam gelebilir. Adam gelebilir. Teyze M4 nerede lan?
İnfoladım abi.
Gördüm, dayanı gördüm. Hop şöyle şu M4'e bir çekelim. Bekle kekem. Kiti ben basayım. Eyvallah adamsın.
Aha.
Arkadaşlar totalde 8 leşimiz var derken direkt oyna, direkt oyna. Beyler uçun oraya doğru. Uç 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 uç. Oğlum bunda hareketten silah milah çekemiyorum ha.
Ne bunlar ha?
Burada burada gidiyorlar mı?
Diyor. Nerede?
Buradan aa, sağda sağda sağda. Gördüm sağda.
Get in the car.
Gördüm.
Buraya bak, sıkıyor.
Bekle.
<laughs> İkiler galiba. Kanka. Oğlum oha.
Uzak.
Hayvan herif. Bekle kanka. Ben direkt bir şuraya uçayım.
Açılı var.
I got supplies.
Bekle. Hadi uçur beni şuraya. Oğlum o ne lan? Tamam gördüm. Birini gördüm. Açılacak.
Oynuyorlar.
Oynayamaz, rahat ol.
Evde.
Bekle. Önümde önümde alacağım.
Aşağıdalar, eve girdiler buradaki.
Marked a location.
Tamam, sıkıntı yok, bekle. Bombayı çektik. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle bir atalım. Tamam. Bunu attıktan sonra
Alt katta biri.
hocam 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 hocam.
Hayır.
Arkanız var.
Arkan. Arkan.
Aldın onu.
Watch out!
Aldın onu oğlum. Helal lan sana.
Helal.
Helal lan. Burayı çok kötü oynadım ya. Sarı binanın orada bir yerde.
Gelsin abi. Orayı vurduktan sonra buraya gelsenize.
Tamam geleceğim. Elemanın burada bir yerde olması lazım ha.
Eser abi.
Help!
Çabuk ya. Neyse ben.
Tamam vurdum vurdum. Bitirdim seni. Şu an mı?
Hı.
Bekle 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 bekle. Az bekle. Senin kalkma şeyin vardır inşallah.
Var var. Ben uzak geçiyor ya.
Tamam çok iyi. O ne?
Ses var.
Bot bot.
Bot bot.
Çektim onu.
Ya tava var mı sende? Ha burada bulduk.
Tava?
Aynen aynen.
Yok, atsana.
Uçuyoruz ya taktikte.
He.
Molotof'la da oluyor.
Aynen. Bak atıyorum tavayı, sen uçmayı denesin oradan.
Nasıl olacak o? He tamam.
Direkt şeyi.
Lan Allah razı olsun.
Evet.
Gitmemize gerek kalmadı.
Gelsene abi.
Adam kendiliğinden geldi ama. Ver abi ver. Geliyorum az bir dakika. Güzel.
I got supplies.
Ha şöyle ya.
Bak uçtum mesela. Oo, tavayı çarptım.
Oha tavaya atıp mı?
Aha, aynen.
Oğlum çok iyiymiş lan. Dostlar şu anda 10 leşimiz oldu. Gelir mi devamı? Gelir. Tabii ki de gelir. Bizim biri oraya atladım mı?
Lan.
O ne? O ne lan?
Bu ne? Harbi bu ne?
Bu ne abi? Yeniyor mu?
Aa, oğlum biz bunu görmedik ya burada. Bakın dur hele.
Hasar yok burada.
Hı, hı. Oğlum yani ne alaka abi, ne alaka? Havası gözükmese vallahi görmezdik.
Muditero.
Siz bunu gördünüz mü daha önce?
Yok abi ben geldiğim gibi bunu gördüm zaten.
Yok.
O yüzden çağırdım.
Ananı avradını tip kes. Vallahi tip kes, tamam. Sağlam kastı. Çok sağlam kastı. Toki dolu muhtemelen.
Tepede durayım direkt kafam.
Aa önümüz dolu.
Aha burası. Baygın.
Tamam vurdum bunu da.
Tamam abi şuradaki baygını
Şurada baygın var, onu çek.
Marked a location.
çek.
Hop, galiba benim giderken şunu da aldım. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim ilk baygın aldım biliyor musun? Direkt hiç beklemeden.
Böyle bir geliş yok ya. Aha.
Ulan hayır.
Kör oldum, kör oldum, kör oldum. Kur'an çarpsın. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama direkt baygına sıktım ben direkt. Uç abicim. Uç uç uç.
Buradalar.
Hop. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben izle ben de izle.
Taktikle çıkalım mı direkt dışarıya?
Anasını satayım.
Dur dur bekle.
Molotof attı lan. Lavuğa bak.
Abi kapıyı tutuyor.
Çatıdayım ben. Helal. Çatıya aldım. Girdim önden. Çok güzel.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. Helal. Helal. Bir kişi daha var, bir
Bir daha var.
Bir kişi daha geldi.
kişi daha var, bir kişi daha var.
Ona M24 vurdum, aldınız onu.
Al. Gel direkt bizi kurtar gel.
Evet.
Dur.
Aynen aynen. Yasin tutar.
Bekle.
Ben girişte bloklarım. Sen tut.
Ha, eyvallah. Oğlum bu ne lan? Kez hiç vurma, hiç vurma.
Şey,
Güzel, o canını falan bastın.
Tamam.
Oğlum çok güzel girdim buraya.
tam gelsin de.
Kur'an çarpsın var ya.
Thank you.
Bastım. Ben de o izle.
Taktikle. Gel gel. Buraya gelsene Yasin.
Arkadan çıkacağım. Arkadan çıkacağım. Bekle. Arkadaşlar şimdi taktiği bir kesin.
Sen önden sen kardeşim ya.
Nerede şu an?
Taktik.
Kanka ben de rahat ol. Ben bir tane bir yelek alayım.
Thank you.
Az bekleteceğim.
Gerek yok ki abi.
I got supplies.
Atladım ben. Çatıda hala tam şurada pusuyor.
Watch out.
Tamam bekle geleceğim. Abi yeleğim yok.
Beni vuramadı.
Vurmayın.
Sol.
Tamam çok iyi. Çok iyi.
Sıkıntı yok.
Geleceğim. Şimdi arkadaşlar.
Allah'ım tipe bak.
<laughs> Çok iyi. Aa bir dakika.
Tepede
Yukarısı var.
Evet.
Beyler yukarıya da dikkat. Aman aman bekle. 16 leşim oldu. Fena değil, fena değil. Oğlum o niye öyle oynadı lan? Abi şu yeleği alabilir miyiz ya? Allah bereket versin diyeceğim de. Bir seviye yelek. Burada önümde, tamam sıkıntı yok. Bir nak.
biliyoruz.
Hello baby. Hop. Abi sana bir şey diyeyim mi? UMP baba vallahi var ya.
Abi.
Tiverekli babuş. Nick çok iyi ya. Arkadaşlar normalde face to face'im bu kadar kötü değil. Allah çarpsın bak. Ama ne olduysa bugün bir böyle depelendik ya vallahi. Ver abicim ver ver. Oo kastı. Bunlar tekrardan atlar mı buraya?
Evet, intikam attı bana.
İntikam attı mı sana?
Hı hı.
Olabilir. Aa, oğlum çıktık buraya. Durdum burada bir anda. Altta altta gördüm gördüm gördüm. He. Oy.
Oy.
Oy. Hadi uç.
Adam gitti uçtu burada.
Marked a location.
Adam nerede?
Bak burada önümde bu eve geçti.
Marked a location.
Tamam bekle, geliyorum geliyorum geliyorum. Spreyi kes, spreyi kes. Geldim.
Ersin abi gel buradan vursun. İçeride.
Watch out!
Nerede?
Tam altında. Bak burada.
Bak
Bekle.
Lan. Kolu yoksul adam.
Selamun aleyküm. Burada burada burada.
Nerede?
Burada burada.
Oğlum Allah belanızı vermesin. Uğraştığımız adama bak. Adamı yemin ederim var 2 saat aradım ya. Güzel. Totalde 20 leş oldu.
I got supplies.
Fena değil. Fena değil. Dostlar geriye totalde 11 kişi kaldı ve bizim de 20 leşimiz var. Şöyle 20-25 hatta 25 arası iyidir derken önümüz dolu olabilir mi?
Bir
Belki. Belki, haberin olsun. Aldım sesi.
Evet.
Direkt muhtemelen. Direkt olabilir.
Geliyorum. Burası dolu, burası dolu.
Ha burası da dolu. Çok iyi kanka. Bekle bekle bekle.
Direkt bombalı istiyorsan. Yanındayım. Helal.
Sana bir şey diyeyim mi? Face to face'te Arap canavarım ya. Kur'an çarpsın. Güzel. Şimdi bunu da aldık. 21 leşimiz oldu.
şehri. Su şehrinden sıktı.
Şu büyük yerde mi?
adam var abi.
Ha, kule olmasın ya.
Evet evet su şehri.
Kule de büyük ihtimalle değil mi?
Olabilir.
Aynen aynen kulede.
Bekle bekle. Ben şimdi onu çözeceğim.
Oy!
Ne yaptın?
Ne yaptım ben?
Nereye attın?
Kule.
Çatı şeye en tepesine.
Marked a location.
Headshot dedi, geldim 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 geldim. Bırak kaldırsın.
Bak bak.
Bırak kaldırsın, rahat ol bende.
Kaldırsın patla.
Ay aşağıda biri. Aşağıda gördüm, önde. Hemen önde.
Kaçıyor.
Nerede?
Lan.
Lan
Kaçıyor bak.
Kaçışa bak Allah'ım, bırak bırak bırak.
<laughs> Bana sıkıyor.
<laughs> Oğlum ne yapıyor bunlar?
Allah Allah.
Bunlar deli.
ne güzel çarpıştık ben öyle.
Bunlar canavar. Tamam. Bunlar bitti değil mi komple? Düştü mü o direkt bitti mi?
Evet. Düştü.
Güzel.
O da yok, ikisi de
Beyler beni bir alın size zahmet. Hemen geldim. 22 leşimiz var. Bunu zorlasak bir 26-27 olur ha.
olur.
Oyna kardeşim oyna. Arkadaşlar bape seti diyorum ya. Vallahi daha da bir şey demiyorum. Oo beyler burası sıkıntı. Ananı satayım. Sağlam kastı.
Var mı sağ sol?
Her yerde olabilir. Gene alanı düştü adam.
Aha oha!
Onu kim?
Harekete bak. Lan dur dur.
Dur.
Aldım önüm. Hemen önümüzde. Aa canım.
Aldım onları. Tepede diğeri. Diğeri tepede.
Tepede tepede. Tepende.
Burada burada.
Watch out!
Bekle bekle ben de. One man squad geliyor.
Tamam.
Bir can ver, bir can ver, bir can. Helal lan size. Sana bir şey diyeyim mi? Hepsini vurdum da sondakine de bayağı vurdum, ölmedi ya. 24 leş oldu, güzel. Beyler dikkat. Adam işte bak direkt.
Thank you.
Oğlum bunlar burada ne yapıyordu lan?
Tarikatlara bak sen.
<laughs>
Hepsi burada pusmuş.
3 kişi şunun üstüne sıkıyorlardı.
Watch out!
İki tanesi şunun üstündeydi.
<laughs>
2 mi 3 mü artık?
Buggy önümde abi iki kişi.
Nerede?
Nerede?
Aha gidelim gidelim.
Siz önümde.
Go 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 go.
Watch out!
Gidelim gidelim.
Balkonda.
Tamam bekle, ben bir kanka yelek alacağım gene. Benim yeleği parçaladılar ya. Lan kaskım hasar görmedi, Kur'an çarpsın. Geldim.
Ersin abi gel gel. Onun benzini yok.
Şimdi benzin az bunun.
Geldim. Aa gördüm.
Sen git şeyle git. Rip'le git.
Bu sevinde kanka. Bu sevinde. Geç.
Sen Rip'le git kanki, bunun benzini yok.
Tamam.
Onun benzini yok abi.
Geldim. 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 Kanka ben bir ekmek de kemireyim.
Buradan geçecek.
Heh. Şu ekmeği de yiyelim. Adamlar bu sevinde ilk kişiler. Direkt tepelerine uçuyor mu lan? Olur vallahi olur. Şu ekmeği de yiyeyim. Arkadaşlar 26 leş yaptık ya. Yaptık yaptık. Şuna da reload'u bir atayım.
Sağ şeyde duracağım. Burada duracağım.
Watch out!
Aynen. İçeride.
Çatıda biri.
Bekle ilk bombayla.
Marked a location.
İlk bombayla kanka.
Tamam atıyor.
Bekle. Hop şu molly'yi bir atalım.
Atsın bomba.
Molly tam gitmedi sanki lan. Molly gitmedi.
Tam burada bak. Tam infomda şu an.
Marked a location.
Kapının yanında hemen size bakıyor.
Bekle.
Bomba atıyor.
Aynen.
Atacağım ben bombayı. Gördüm birini. Al bunu tut. Aa lan yer değiştirdi.
Lan dur dur, bunu atma.
Ben de geldim. Diğeri de aşağıda.
Aldım, bir tane var, bir tane var, bir tane var. Helal. Helal helal. Totalde 25 leş. Gayet iyi, gayet iyi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beyler 25 leş 3190 hasar. Allah bereket versin. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse şimdiden videoyu like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağ alttan da bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.